Allah'ım lütfen soyulmamış olayım. Allah'ım lütfen soyulmamış olayım. Lütfen lütfen lütfen. Bir dakika şöyle sakince bir kalkmam lazım. Abi lütfen lütfen lütfen, artık tek umudum bugün ya. Şöyle bir kalkayım bakayım. Allah kahretsin ya, yine bir şeyler gitmiş ya. Oğlum bu ne ya, her gün soyuluyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, hemen envanteri kontrol etmem lazım. Bakayım, on iki tane tavuk, iki koyun, üç inek, on sekiz elmas. Hemen şöyle kaç tane, on iki, hatta şunu bir elime alayım ben be. Şöyle bakayım, on iki tane tavuk. Şöyle kaç tane tavuk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Allah kahretsin ya, yine çalmışlar. Kaç tane inek var? üç inek var. Şöyle bir, iki. Abi bir tane çalmışlar, tamam olsun olsun. Ee, iki koyun. Aa, aa bir tane koyun bırakmışlar lan. Aa böyle bir şey yok. Bir dakika, bir tane koyun bırakmışlar. Ya nelere sevinir oldum ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Of ya, ne yapacağım? Bütün gün soyuluyorum ya arkadaşlar. Ne yapsam bilmiyorum. Bütün gün evime hırsızlar giriyor. Bütün taktikleri denedim arkadaşlar ama işe yaramıyor. Adamlar hala giriyor. Bu arada şu anda videoyu beğenip arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Bari moralim bozuk. Sizler arkadaşlar videoyu beğenip ve kanala abone olun. Ben de arkadaşlar moralim yerime gelsin ve birkaç tane taktik bulayım. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir evime gideceğim arkadaşlar. Şöyle bir gideyim. Görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Evimizi, evimiz yedi yirmi dört güvenlik kamerası vardır falan yazdım. Polisin evi falan yazdım. Ona rağmen arkadaşlar adamlar hiçbir şekilde, ya hiçbir şekilde arkadaşlar bu yazıları falan görmezden geliyorlar. Her şeyimi çalıyorlar arkadaşlar. Çok zengindim ama her şeyimi çaldılar arkadaşlar. Her şeyimi, vallahi her şeyimi çaldılar. Şu bilgisayarı arkadaşlar, mesela en güzel bilgisayarım vardı benim. Onu bıraktılar. Onun yerine bunu bıraktılar arkadaşlar. Külüstür bir tane bilgisayar bıraktılar. Sadece alışveriş yapabiliyoruz. Bu ne ya? Yemeklerim falan çalıyorlar arkadaşlar. Vallahi ne yapacağımı falan bilmiyorum. Bakayım arkadaşlar bir de on sekiz tane elmasım vardı. Abi iki tane kalmış ya. Of ya. Vallahi arkadaşlar. Aha lan bir dakika arkadaşlar. Ben niye golem almıyorum lan? Elmas demişken aklıma geldi. Arkadaşlar elmas golem. Oha lan. Harbiden arkadaşlar ben bir tane golem alabilirim. Hem de arkadaşlar golem eve gelen hırsızları falan gebertir. Oha. Arkadaşlar şu ana kadar hiç aklıma gelmemişti. Eve güvenlik falan tuttum arkadaşlar ama güvenlikler de hırsız çıktı arkadaşlar. Benim evimdeki yatağımın altında arkadaşlar bayağı para vardı. Onları çaldılar. Ulan var ya, o güvenlikleri de bulayım geberteceğim ya. Her neyse arkadaşlar daha kimse çalamayacak çünkü aklıma efsane fikir geldi. Bir dakika arkadaşlar, harbiden golem alabilirim. İki tane elması var. Abi golemler ne kadardır ki arkadaşlar? Şurada bir tane dükkan vardı. Oradaki adam golem satıyordu. Onun yanına gideceğim ama ilk başta bir gizli kasamda da para varsa arkadaşlar onları da alayım. Şöyle gizli kasam açık mı? Yo, açık değil. Şöyle açalım bakalım. Hop, tamamdır, açtık. Şöyle dört tane demiri alalım arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Şunu da koyalım. Tamam arkadaşlar, güzel güzel güzel. dört tane demirim var. iki tane elması var. Abi inşallah bir tane golem alabilirim ya şu parayla. Arkadaşlar yoksa baya baya her şeyimi çalacaklar. Şu evi bile çalacaklar bir gün ama o gün ne zaman çok merak ediyorum. Şöyle gidelim mi arkadaşlar?
Şöyle hop tamamdır. Abi inşallah güzel bir tane golem gelir ya. Vallahi inşallah arkadaşlar güzel bir tane golem gelir. Oh tamam tamam, burada da güzel golemler var. Selamünaleyküm Selamettin amca.
Aleykümselam evladım, aleykümselam. Ne istemiştin, buyur.
Selamettin amca, benim evim sürekli soyuluyor. Ben bu durumdan çok şikayetçiyim. Biliyorsun son günlerde hırsızlıklar falan da arttı.
Evet evladım, evet ya, maalesef doğru ya. Evet, benden bir golem falan mı istiyorsun?
Aynen öyle Selamettin amca. Ben bir tane senden golem istiyorum. Şu gördüğümüz golemler ne kadar Selamettin amca?
Evladım sana bir şeyler yaparız ya. Sende ne kadar var söyle bakayım.
Selamettin amca, ben de iki tane elmas, dört tane de demir külçesi var. Ne kadar e, ne gelir artık yani, ver sen ondan bana.
Evladım dalga mı geçiyorsun ya? Yani iki tane elmas, dört tane demire bir tane sakız gelir yani. Hatta sakızın yarısını bölüp vereyim ya.
Selamettin amca ne diyorsun ya? Vallahi ya. Bana güzel bir şeyler ayarla hadi abi. Dandinden gundinden bir şeyler var ya. Evimi korusun yeter. Vallahi bak Selamettin amca. Yakında vallahi çok yani çok fakir kalacağım. Şu evi de şu evi de elinden alacaklar ya. Lütfen ya, bir yardımın dokunsun ya.
Tamam tamam evladım, ağlama ağlama. Tamam, ben sana bir tane golem veriyorum ama borçlu ol, tamam mı? Üç tane de elmas sonra getirirsin.
Yok be, yes be. Evet Selamettin amca, sen bana getir, ben de şu paraları şöyle sana atayım bakayım. Tamamdır Selamettin amca, bekliyorum hadi. Oha bu ne lan, fakir mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, fakir golem harbiden bu ne lan? Evet Selamettin amca, vallahi çok teşekkür ederim ya, eksik olma. Bu iyiliğini asla unutmayacağım abi. bir liraya da arkadaşlar, bir liraya da bundan geliyor yani, yapacak bir şey yok. Gel bakayım golem, beni takip et. Aha beni de takip ediyor arkadaşlar, sözlerimi de anlıyor. Evet şöyle bir eve götürelim arkadaşlar. Koruması gerektiği evi falan arkadaşlar göstereyim. Şöyle harbiden de arkadaşlar koruyacak, siz hiç merak etmeyin. Oha çılgın mısın lan? Evet arkadaşlar şöyle gel bakayım golemciğim. Koruyacağın ev bu oğlum, tamam mı? Bütün gün bu evi koru. Hadi bakayım, akşam da olmak üzere. Ben de artık bir eve güzel bir gireyim bir şekilde. Arkadaşlar vallahi bundan sonra emmi soysunlar da göreyim lan. Hadi lan soyun da göreyim. <laughs> Ulan akşam oldu be. İşte bu. Şu kerizin bir güzel evini soyayım ve efsane bir şekilde tekrardan paralayayım. Bugün soyulacak evlerimde ee, çok da fazla ev yok yani aslında. Evet arkadaşlar, sizler de videoyu beğenmeyi sakın unutmayın ha. Videoyu şu anda beğenin. Beğenin lütfen. Şu evi de hemen soyayım. Aha golem almış lan salak. Oğlum ya. Lan bu fakir golem. Lan çekil yoksa evi soyarım ha.
Tabi tabi abi, evi soyabilirsin ya, geç ev senin ya.
Tamam, bu sefer evi soyacağım, seni de alacağım ben yanıma. Tamam, hatta sen beni burada bekle. Şöyle hop şöyle eve gireyim. Salak ya, bakayım on sekiz tane elması falan vardı. Aha envanteri. Lan elması yok. Elmas elmas yok. Tamam ben o zaman bunları alırım. Bu sefer de şunları şunları hepsini alacağım bu sefer bunları. Tamam şunları bir alayım. Bu sefer e, sandalyesini mandalyesini almayacağım ama bütün yemeklerini alacağım. Çünkü bu sefer parası yokmuş. Tamam paran yoksa şeylerini alırım. Birkaç tane kitabını kitabını alırım. Şunları da alayım bakayım. Tamam güzel. Hatta bunları almayayım ya. Bunları bir sonraki geldiğimde alacak bir şeyim olsun diye şunları alırız. Tamamdır, güzel güzel güzel. Yemek aldık, bunları aldık. Başka Ee, birkaç tane şöyle tabak alayım, tamamdır. Bak bir de güvenlik kamerası koymuş. Bak çek lan beni, çek çek çek. Abi şöyle bir dans edeyim hatta. Uyuyayım bakayım. Oh tamamdır. Bu keriz zaten uyanmıyor. Uyandın uyan. <laughs> Evet şimdi başka başka burada da bir şey yok. Tamam, bu enayi sanki gizli kasası vardı ya. Nasıl açarız ki biz onu? Buradan açılıyor muydu ya? Ha evet evet, buradan bir açayım mı? Bunun bir gizli kasası vardı. Büyük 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 dedesinden falan kalmış. Geçen onun yerini öğrendim birinden. Şöyle. Aa oha! Harbiden de varmış ya. Şöyle şunları da alalım bakalım. Harbiden de varmış. Bu da onu görünce var ya şok olacak ha. Şöyle gel bakayım golem, seninle çalıyorum. Hadi bakayım gidiyoruz. Hadi bakayım gel oğlum. Gel gel gel. <laughs> Oğlum harbiden de güzel ya. Bir tane goleme sahip oldum. Bir tane zümrüt, on tane elmasım oldu. Gel bakayım oğlum. Hadi bakayım gidiyoruz. Dünyada arkadaşlar böyle kerizler olduğu sürece benim karnım aç o yatmaz arkadaşlar. Gitmiş salak bir de golem almış ya. Oğlum polis diye bir şey var. Arasana ya. Ara ya, yüz elli beş ya. <laughs> Böyle bir şey yok ya. yüz elli beş arası var ya, bir saniyede korkup hemen gelmeyeceğim. Ama salak salak hala güvenlik güvenlik tutuyor. Ondan sonra ee, golem golem alıyor. Ne yapıyor ya bu salak? Neyse hemen şuradan şöyle gidelim bakalım. Of şöyle uyanayım bakayım. Oğlum var zenginim zaten. Şöyle bir çıkayım bakayım. Tamamdır. Şöyle. Tamam. Buranın dünyanın en zengin insanı olarak şöyle uyanayım bakayım. Evet son günlerde buralarda golem golem ihtiyacım olabilir. Çünkü e, buralarda yakınlarda bir yerde hırsızlar dolaşıyormuş. Yani benim burada kim olduğumu bilmeyenler için tekrardan hatırlatayım. Dünyanın en zengin adamı. E, altı buçuk milyon tane satan adamım var. Buraya biraz kafa dinlemeye geldim ama birkaç tane golem satın alabilirim. Zaten sınırsız param var. Şöyle hemen e, gideyim bakayım dükkana. Selamettin, e, bana oradan altı bin dört yüz otuz üç tane golem ayarla.
Ee, Zengin Bey, altı bin dört yüz otuz üç tane golemimiz bulunmamakta. Ben isterseniz evinize on beş tane golem göndereyim ben ikilerle birlikte.
Tamam lan tamam işte gönder. Beni uğraştırma. Benimle birlikte gelmesinler. Bir de beni pek fazla rahatsız etmesinler. Bir de benim getir götür işlerimi yapsınlar. Hadi hadi görüşürüz. Parayı da vermiyorum, hadi görüşürüz. Şöyle zaten adamı bu zaten dünya benim ya. Bütün dünya zaten benim. Şöyle hiç para mara vermeme gerek yok. Ne yapsam ya? Of bilmiyorum ya. Ben en iyisi bütün dünyayı patlatmak istiyorum. Of şöyle şunu da kırayım bakayım. Abi valla canım sıkılıyor ya. Valla bütün geçen bir tane ülkeyi patlattım, zaten bana aitti bir tane ülke. Ya valla ne yapacağımı bilmiyorum. Of of gerçekten canım sıkıldı ya. Vallahi canım sıkıldı ya. Ne yapsam ya? Biraz jetpack'im jetpack'im mi alsam? Aynen biraz jetpack'im alayım en iyisi. Of of fakirlik başa bela ya. Şöyle. Oh tamamdır, uçayım bakayım.
Ya ben en iyisi bir tane daha ülke satın alayım ya. Aynen, geçen altı bin dört yüz altmış sekiz tane zaten ev bombalattırdım. Ya güzel ya, sarıyor arkadaşlar ev bombalatmak. Şöyle biraz dolaşayım bakayım. Hatta şu dükkanı patlatacağım ya. Şu içindeki Selamettin midir nedir bilmiyorum artık. Onunla birlikte on tüm dükkanı patlatacağım. Bu adam da artık ölmezse ona da bir milyon T L veririm. Neyse arkadaşlar, hadi bakayım. Siz de benim gibi zengin olmak istiyor musunuz? Sağdaki videoya tıklayın şu anda. Ve zengin olmanın arkadaşlar nasıl olduğunu hissedin. Soldan da kanalıma abone olursun işte, öyle bir şeyler arkadaşlar. Ee, sağdan dediğim gibi zengin olmak istiyorsanız bir şeyler yapın. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Efsane zenginim, görüşürüz.